Ah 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 ah. Oy ay oy ay oy ay ay oy ay ay oy.
Ya gel buraya gel.
Hayır.
İleri ileri Türk millet. Nasıl? Çok korkuyorum.
Ölüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün küçük çocuklara postalık oynatıyoruz. Kafalarını kopartıyor milletin, bakın bakalım.
Bak öldür onu.
Ya oğlum, tavuk çiftliğine mi gidelim yoksa Çınarcık'a mı?
Abi bence Çınarcık'a gitmek
Tavuk alalım mı lan? Bir tane civciv alalım.
Yok, kanayınca kilo kaybediyor işte. Ama yoruldu.
Evet, bak bak. Bak kafası koptu.
Abo.
Amına koyayım.
Scheiße. Ah ya oğlu, tavuk çiftliğinde tavuk yok abi. Abi Yahudi Extermination Camp abi.
Biz nereye geldik? Nereye?
Abi biz buradan önceki yoldan mı geri gitseydik yoksa?
Burası bir yere gitmiyor mu?
Abi burası bir yere gidiyor ama yani biz oraya gitmek istiyor muyuz? Öyle yapacağına, öyle yapacağına. Diğer türlü. Evet. Let's go. Abi tavuklar yıkanıyor bence.
Aa, çanta yok, alak mı?
Aman file çanta değil mi o?
Alacağım.
Alayım mı? Are we ready to go?
Ay, ay.
Ah shit. Go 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 go. Ah fuck.
Bırak bence.
Hi YouTube. Bak orta burundayız arkadaşlar. Cinli köy değil, cinler bile yaşamıyor burada. Yo, gerek yok ki abi, bence gidelim. <laughs> Ah.
Normal yol lan.
Aha şey QS arıyor, dur.